Michelin yıldızlı şef aşçı, televizyon yıldızı, eski futbolcu ve aile babası Gordon Ramsay ile tanışmaya geldik.
Gordon,
Gordon, burada Dubai'de restoranın Hell's Kitchen'dayız. Bu noktaya geleceğini hiç düşünmüş müydün?
Hayır, hiç düşünmemiştim. Bu inanılmaz. 18 yıl önce burada ilk kez restoran açtığımızda Dubai'ye aşık oldum ve o zamandan bu yana kente bir bakın. Değişim inanılmaz. Bu yüzden Dubai benim için son derece rekabetçi bir yemek şehri. Harika bir pazar. Avrupa sektörü de şu an hiç olmadığı kadar Dubai'ye akın ediyor. Çünkü burası iyi hava ve iyi yemek garantili. Ayrıca harika plajları var.
Burada çok fazla restoran var. Doymuş bir pazarda restoran açmak zor mu?
Çok zor. Çünkü rekabet çok fazla. Trendler günlük bazda değişiyor. En çekici, en güzel ve hatta en ucuz olmak zorundasınız ve bir restoran işletirken bu çok da mümkün değil. Yani gittikçe zorlaşıyor.
Previously on Hell's Kitchen. Intense season yet. No chef was backing down.
Don't yell at me. Just do it. Get out. You haven't got it, and you know that. Only two chefs will be competing in the finale.
Chef Ramsay chose one outstanding rookie.
Look at that. Textbook. It looks terrible. Wake up! I am awake, chef.
Hell's Kitchen programını burada çekme planı var mı?
Üslubumun yarısıyla bile burada yaşayabileceğimi sanmıyorum. Ne yazık ki bu bir sektör ve bir sorun olduğunda ağızdan bazen kötü sözler çıkabiliyor. Ben sadece dürüst bir adamım ve işime bakıyorum. Hell's Kitchen programının 19 ve 20. sezonunu yine Vegas'ta çekeceğiz.
Avrupa ya da Amerika pazarına kıyasla burada iş yapmak ne kadar farklı?
Evet, sadece yemekte değil, aynı zamanda ambiyans, bar, servis ve etiketle de alakalı. Bu zorlu bir pazar. Çok dikkatli olmalısınız. Los Angeles'ta olduğu gibi trendlere bağlı olarak sürekli değişiyor. 3 dönemlik eşik var diyebilirim ve eğer 18 ay ayakta kalabilirseniz bu daha uzun yıllar burada olacağınız anlamına gelir.
Sence Dubai'nin küresel mutfaktaki yeri nedir?
Buradaki en iyi aşçıların sayısına bakmalısınız. Bazen oturup Paris'te Şanzelize Caddesi'nin ortasında ya da Chelsea'de Mayfair'de olduğunuzu hayal edebilirsiniz. Ancak burada akşam 9, 10, 11'de hala dışarıda oturup yağmur altında kalmadan güzel havanın ve yemeğin tadını çıkarıyor olursunuz.
Şimdiden 16 Michelin yıldızın var. Bu bir tutku mu yoksa herkesin senden daha fazlasını beklemesine sebep olan zehirli bir kadeh mi?
Biliyorsunuz ne yazık ki geçen sene Joël Robuchon'u kaybettik. 38 Michelin yıldızı vardı. Adam olağanüstüydü. Bir yıl onunla çalışmıştım. Alain Ducasse'ın şu anda 21 yıldızı var. Cristiano Ronaldo Şampiyonlar Ligi'nde kaç kez oynadı? Bu tutkuyla alakalı bir şey. Yani sadece ben değilim. Burada tam arkamda bir takım var. Burada Clegg, Vegas'ta Christina fark etmiyor. Londra'da Matt Abe ya da Claire Smith şimdi kendi işini kuruyor. Bu yüzden zor bir oyun. Bu ne kadar yıldız varsa o kadar iyidir gibi bir şey değil. Bir yıldız almanız yaptığınız işin tescillenmesi gibi. Ekim ayında bir önceki sene yaptığınız bir yemekten dolayı ödüllendiriliyorsunuz. Yani ne kadar iyi olduğunuzun onaylanması. Sadece ben değilim. Bu takım sayesinde onlardan en iyi sonucu alıyorum.
Başarının ardından gelen şöhretle nasıl idare ediyorsun?
Ayaklarımın daima yere basmasını sağlayan harika bir annem ve inanılmaz bir eşim var. Şöhretten kastım sadece meşgulüm diyebilirim. Alkış almak için dışarı çıkmıyorsunuz. Aksine bir şey olur diye dışarı çıkarken tedirgin oluyorsunuz.
Beşinci çocuğun için tebrikler.
Evet, 5 numara.
Peki tamam mı, devam mı?
Devam etmenin iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. 5 çocuk çok fazla. Ve bence bugün onlar üzerindeki baskı bizdekine nazaran çok daha büyük. Çünkü dikkatlerinin dağılması için bize göre çok daha fazla sebep var. Biliyorsunuz bizim zamanımızda bu şekilde internete erişimimiz söz konusu bile değildi. Örneğin asistanıma bakıyorum. Nerede ne zaman bir kız arkadaş ya da randevu istese sadece sağa ve sola kaydırıyor. Bu yüzden kur yapmak, flörtleşmek önemliydi. İlişkiye başlayıp bitiren ve onları izleyen 3 kız çocuğunun olması. Onlar için zor bir zaman olduğunu biliyorsunuz. Evet, bize göre çok daha zor bir zaman.
Erkek arkadaş söz konusu olduğunda zor bir baba mısın?
Çok erken yaşlardan beri kızlarıma bunu benimle daha hızlı paylaşmaları halinde onlar için daha fazlasını yapabileceğimi anlatıyorum. Ve bu gerçekten etkili oldu. Sert bir baba mıyım? Makul olduğumu düşünüyorum. Sadece bana ya da Tana'ya güvenmeden hayattaki tutkularını bulmalarını istiyorum. Miras, şöhret, servet, birinci sınıf uçak biletiyle alakalı değil. Sadece tutkunuzu bulun. Max'in suç bilimine, Holly'nin modaya ilgisi var ve Jack orduya girmek istiyor.
Harika.
Ve Tilly ise hayal dünyasında.
Olması gerektiği gibi.
Bir gün doktor, ertesi gün şef, diğer günse Blue Peter televizyon programında.
Tam benlik biri. Açıkçası çok farklı bir dünyada büyüyorlar. Ve Brexit. Bunun yemek sektörü üzerindeki etkisi nasıl olabilir?
Bu çok güzel bir soru. Sektörün orta sınıfındaki pazarın son 3 yılda doyduğunu düşünüyorum. Neler olduğu konusunda çok fazla belirsizlik var. Anlaşmayı ne kadar çabuk yaparsak başımızı kaldırabilir ve ulus olarak olmamız gereken yeri yeniden konumlandırabiliriz. Bu durum restoranları etkileyecek mi sorusuna dönecek olursak,
Restaurants, those of quality, definitely not.
Kaliteli olanlar kesinlikle etkilenmez.
Those are flying off the radar, yeah, definitely.
Radara takılanlarsa kesinlikle evet. İş gücümün yaklaşık %72'sinin Avrupalılar olduğunu sanıyorum.
My workforce, I think we have about 72% Europeans.
%72, yani ulusal çıraklık eğitimine geri dönüp bu tutku seviyesini tekrar yerleştirirseniz iyi olacağız.
72%. So if we can refer back to the National Apprentice and install that level of passion again,
Çok çalışkan bir milletiz. Bu yüzden anlaşma bittiğinde ve birlikten çıktığımızda herkes normale dönecek ve inandığımız şeyi destekleyecek.
we should be fine. We're a hard-working nation. So when the deal's done and we exit, everyone will revert back to normal, put their head down and stand for what we believe in.
Benim için zor bir şey. Çünkü yarı İskoç'um. İskoçya'da doğdum ama orada hiç yaşamadım.
So it's hard for me because I'm half Scottish. I was born there, but never really lived there.
İngiltere'yi seviyorum.
And so I love Britain.
Büyümek için harika bir yer.
It's an amazing place to grow up, great values, amazing country.
Muhteşem değerler, harika bir ülke. Boşuna adı Büyük Britanya değil.
And so it's called Great Britain for a reason.
Bunu asla unutmamalıyız.
We should remember that.
Well, you mentioned Scotland there.
İskoçya'nın adı geçti. Eğer fırsatın olsaydı bir İskoç futbolcu ya da aşçı olmayı tercih eder miydin?
Would you, if you had the opportunity, rather be a Scottish footballer or a chef?
It's a really good question.
Bu gerçekten iyi bir soru.
I think under the age of 30, definitely a footballer.
30 yaş öncesi kesinlikle futbolcu, 50'li yılların başlarındaysa şef.
Early 50s, definitely a chef, without doubt.
Bence bu sadece antrenman değil, disiplin, profesyonellik ve doğru çizgide ilerlemek.
But I think that level of training, and not just training, but just discipline, professionalism, keeping it straight.
Bu yüzden futbol zorlu bir oyun ve saniyeler içinde elinizden kayıp gidebilir.
So it's a tough game, football. Again, it could be gone in seconds, like it was for me in an injury.
Tıpkı benim sakatlanmam gibi.
And you just have to dust yourself down, pick yourself up and get on with it.
Ayağa kalkmak, yaralarınızı sarmak ve bununla yaşamaya devam etmelisiniz.
Do you pinch yourself sometimes when you look at what you have achieved?
Neler başardığına baktığında kendini şöyle bir çimdikliyor musun?
I think part of that drive is one day the fear of not having it.
Beni kamçılayan şeyin bunu kaybetme korkusu olduğunu düşünüyorum. Ve eğer benim durumumda yetiştiyseniz,
And when you grow up in the situation I grew up in, everything you get, you appreciate 10 times more.
her şeyin değerini 10 kat daha iyi biliyorsunuz.
So it's not going to go away.
Uzun zaman önce sahneye çıktığımda param vardı. Bu yüzden beni teşvik eden şey asla para olmadı.
I got over the stage with money a long time ago. So that's never been the drive.
Gordon, bize katıldığın için
Gordon, thank you so much for joining us.
You're welcome.
teşekkürler.
Thank you so much.
Ben teşekkür ederim.
Look forward to seeing you for dinner.
Akşam yemeğinde görüşmek üzere.
Yeah.